Ve iki forvet. Rakibi karşılıyor Reading. Şimdi Antony derin oynadı. Casemiro! Casemiro golü atıyor. Mu- muhteşem bir gol. Yerden Fred. Casemiro, Casemiro, Casemiro! Casemiro neler yaptı? İnanılır gibi değil, iki sıfır. Muazzam bir gol daha. Casemiro. Ne söylesek az şu gol için.
Mükemmel.
Mükemmel bir gol.
Şu an dünyadaki aktif en iyi orta saha olabilir mi? Abartıyorum biraz ama.
Bence abartmıyorsun. Casemiro golün sevincini böyle yaşıyor. Fred bıraktı. Casemiro kaleye baktı. Ölçtü, biçti, vurdu. Kimsenin beklemediği anda. Uzak köşeden avlıyor Lumley'i. Lumley köşeye de yakın. O da beklemiyordu. Öyle bir gitti ki top. Filelerinde görüyor topu kaleci Lumley. iki sıfır.